Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurdumuzun genelinin hava durumuna bakacağız. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Ee, e, haritadan beş günlük hava tahminine bakacağız arkadaşlar. Şimdi yarın yani Perşembe günü gördüğünüz gibi yarın yani Perşembe günü e, İstanbul'a yoğun kar var. E, Edirne'ye kar var. E, Tekirdağ'a, Kırklareli'ye kar var. Ankara, e, sonra Kırıkkale, şey Konya, buralara kar var. Erz Erzurum, Sivas, Erzincan, Yozgat, buralara böyle yoğun değil de normal şekilde kar var arkadaşlar. Başka yerlerde de ne var? Hakkari, sonra Ardahan, Kars yerlerine kar var arkadaşlar. Yani Ankara'da örtü olabilir. Yani ihtimal çok yüksek, örtü olacak yani Ankara'da. Başka yerlerde olabilir arkadaşlar. İstanbul'da yirmi santim üzeri bir e, örtü olabilir. Yarın yani on bir Mart Cuma'ya geçiyoruz. İstanbul'a yine yoğun kar var. Sonra e, başka nerelere kar var? Ankara'ya, e, Kırıkkale'ye, Konya'ya, şeye e, arkadaşlar İzmir'e şey gelebilir. Böyle karla karışık yağmur veya başka e, kar yer yer kar gelebilir. Hakkari, Ardahan, Erzurum, Sivas, Yozgat. Yani şöyle söyleyeyim, İç Anadolu bölgesinin tamamı, Karadeniz bölgesinin tamamı neredeyse, yani biraz batısı. Ee, başka Doğu Anadolu bölgesinin tamamı. Buralar çok yoğun. Erzurum, Erzincan, Tunceli, buralar çok yoğun bir kar alıyor arkadaşlar. Şurada görebilirsiniz. Buralar çok yo çok çok yoğun bir kar alıyor. Burada örtü ihtimali çok yüksek. Neredeyse yüzde yüz denebilecek kadar fazla arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar on iki Mart Cumartesi gününe baktıktan sonra Ankara'dan kar gidiyor arkadaşlar. Yani bulutluya dönüyor. Ee, buradan Kırıkkale'ye kar var. Sonra İstanbul'a kar var yine yoğun olmasa da. Sonra başka Tekirdağ'a var. Edirne'nin belki yükseklerine olabilir. Ha, yine Hakkari, Ardahan, Kars, Erzurum, Erzincan, Tunceli. Sonra Sivas'a hafif var. Yozgat'a hafif. Şey, Konya'ya hafif kar var. Yani on iki Mart Cumartesi günü kar yavaş yavaş yurdumuzdan gitmeye başlıyor. on üç Mart Pazar geri geliyor arkadaşlar. Kandırmaca gibi bir şey yapıyor kar bize. Ne yapıyor? Mesela Ankara'ya, Kırıkkale'ye, sonra Yozgat'a, Sivas'a, Yozgat'a, Sivas'a, sonra Konya'ya, İstanbul bu sistemden çok fazla kar alacak. Mesela böyle Tekirdağ'a, üst yükseklerine olabilir. Mesela şurada gördüğünüz gibi. Ve bazen Erzurum, Erzincan, Tunceli, Ardahan, Kars yine, Hakkari. Yani aynı yerlere yağıyor. İç Anadolu bölgesinin yine tamamı. on dört Mart Pazartesi'ye geldiğimizde Kırklareli hafif kar var arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada. Kırıkkale yani. Kırık başka İstanbul'a yine kar var. Kocaeli'ye kar var. Yalova'ya kar var. Sonra Hakkari, Ardahan, Kars, Erzurum. Yine aynı bölgede saymak istemiyorum ama buralara gerçekten bir kar var ya arkadaşlar. Bu yüzden say saymam gerekiyor. Saymazsam yani anlayamaz, anlarsınız da ben söylemek istiyorum. Şimdi yarın her neredeyse yurdun tamamına kar var. Yağmurlu olan illerimiz de Adana, Gaziantep, Diyarbakır, belki yüksekleri karla karışık yağmur olabilir. İzmir, buralar yağmur alıyor arkadaşlar. Adana, arkadaşlar şuradaki yerler yağmur alıyor gördüğünüz gibi. Ee, yurt geneli içeren bu tahminler sıfır dokuz günü saat on sekiz ile incelenmiştir diyor arkadaşlar. Tahmin tutarlılığı bir, iki ve üçüncü günler için yüzde seksen ve doksan civarındaymış arkadaşlar. dördüncü ve beşinci günler için yüzde altmış beş ve yüzde seksen civarındaymış. Bunlara göre tahminleri yap- yapıyor Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Arkadaşlar böyle şeyler de yapacağız. Haritalı şeyler. Haritadan hava durumuna da bakacağız. Normal illerin hava durumuna da bakacağız. İllerin hava durumu hava durumuna böyle mesela atıyorum nereye bakalım? Atıyorum Hakkari'ye bakıyoruz şeye. beş günlük buradan beş günlük hava tahmin günlük tahmine basıp ha, detaylıca anlatacağım size arkadaşlar. Bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.